I'm only
Evet, herkese günaydın.
Günaydın.
Şu an itibariyle Sadjım'la enteresan bir aktiviteye karşı yol alıyoruz. Nereye gidiyoruz? Hedefimiz Bozcaada.
<laughs> Pazar.
Bugün Bozcaada'da Run The Island koşusu var. Emrah'la beraber kendimizi çok aşırı genç hissettiğimiz için koşmaya gidiyoruz.
Aynen.
Hep birlikte sonuçlarını göreceğiz.
Yetmiyormuş gibi parkuru da uzattılar bir kilometre daha.
Evet, parkuru da 1 kilometre daha uzatarak bizi gerçekten çok mutlu ettiler. Aşırı sevinçliyiz şu an.
Olsun.
Yol itibariyle görüşeceğiz. Keller Adam Eller Production.
I have to take backwards to be the same old fool for you I used to be. I'm only
Selamlar. Yaklaşık 1,5 saatlik yoldayız. Balıkesir'den çıktık, biliyorsunuz o zaman hava kararlıydı, kapalıydı. Şimdi Altınoluk'a girdik. 1,5 saat oldu değil mi?
Aşağı yukarı.
Vallahi havada gayet güzel görünüyor. Yaklaşık bir saat daha yolumuz var. Bir saat sonra Run the Island'dayız. Koşabilirsek inşallah.
only one step
Nereye gittiğine diye bakarım.
Evet, şu an itibariyle 8:40 Geyikli iskelesindeyiz. Birazdan bisikletlerimizi alıp feribot iskelesine geçeceğiz.
Yavaştan.
Oradan Bozcaada'ya geçiyoruz. Run the Island bizi bekle.
ahead of misery. One step is all I have to take backwards to be the same old fool for you I used to be.
Sadece ilk resmi müsabakan, ne düşünüyorsun bu durumda?
Heyecanlıyım desen yalan, şu an heyecanlı değilim ama büyük ihtimalle var.
Heyecanlı. <laughs> Korku var mı? O <laughs> bende de var o.
Hani o işte heyecan mı korku mu şu an kestiremedim ama <laughs> ya bir şey var ama ne olduğunu ben de bilmiyorum.
<laughs> O bende de var şu an.
Bakalım şu an.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Ya başlarken göreceğiz yani. <laughs>
Only step the head of heartbreak, one step the head of me.
Bozcaada'ya yaklaşıyoruz. Birazdan gideceğiz. Bisikletlerimizle artık etkinlik alanına doğru ilerleyeceğiz. Bir şey yer miyiz orada?
Yeriz.
Bir şeyler yeriz muhtemelen.
Yemeliyiz daha doğrusu yani.
Aynen yemeliyiz bence de kesin.
I'm only.
Elif Hanım.
Kolay gelsin.
<laughs> Merhabalar. Şimdi biz buyurun buyurun, hayır, sizi de çekebilirim. Şimdi biz ben kayıtlıyım. 11K oldu. Yeni müjdemiz <laughs> o.
Aynen.
Arkadaşımı da kaydedeceğimiz gün ama kapandı.
Ben kaydolamadım, kapandı. Sonra aradık 10K için yani şu anki 11K için.
11K. Sonra aradık, Ozan Bey'le telefonda konuştum. O dedi ki gelince hallederiz bir şeyler dedi ama.
Şöyle çipimiz varsa tabii ki hallederiz.
Tamam.
Yani illa gelmeyen olur falan diye
Çünkü dedik hani gelmeyenler falan mutlaka olacak dedi. Doldurmadık.
Tamam, siz
Ya ben register'ım, arkadaşımı sadece edeceğiz. O şekilde. Tamam mıyız? O zaman Elif Hanım galiba bize yardımcı olacak. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Evet, Emrah Burul sanırım akreditasyonunu yaptın.
Sanırım oluyor. Aynen.
Manuel arkadaş şeyi kaçırdı da.
Aynen. Manuel yapacağız. Kaçırdı mı?
Evet.
Aynen. <laughs> Online kaçırdı.
<laughs> O yüzden büyük bir kumarla buraya geldik.
Başarılar.
Teşekkür ediyoruz.
Olacak.
Olacak inşallah.
İnşallah.
Koşacağız mı?
Aynen.
Ben burada evet.
Kesin ya. Buraya kadar geldiysem ben koşmadan dönmem.
<laughs>
<laughs> Koşamadı en son.
Yürüyerek, koşarak, hibrit diyelim biz ona.
Tabii canım gerekirse.
Önemli olan katılmak ve hayır, bizim için katılmaktan ziyade parkuru tamamlamak diyelim.
Önemli olan 10K. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Okey, tamam. Hayırlısı.
Öyle.
Evet, Emrah Burul şu an itibariyle Run The Island etkinliğinin sabah ilk yarışması olan 1500 metre yüzme etabı başlıyor.
Yeah.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies.
Evet. Saatlerimiz 14.46. Yaklaşık 1 saat 15 dakika sonra koşmaya başlayacağız. Biraz heyecanlandık değil mi? Sadjım Emrah Burul.
Yani nabızda bir yükselme var artık.
Şimdi aynen dün itibariyle 10K koşacağız zannediyorduk ama parkurda bir değişiklik olmuş. 11 olacak. Bir de o bisiklette indiğimiz yokuşu inşallah çıkmayız ve terse koşarız.
O da günün sürprizi.
Bütün ümidimiz o yönde. Çünkü orayı en son bisikletle giderken çıkmak istiyorum. Koşarak çıkmak istemiyorum. Göreceğiz.
Que sera, sera. Que sera, sera. Whatever will be,
Remember.
will be,
Remember.
will be. The future's not
Bak 10K zaten koştuğumuz bir şey. Problem yok. Bitireceğiz. Bitireceğiz. Bir de bitti yarış. Çünkü bu taraftan değil. Startı buraya vermişler. Yani bu arkamızda kaldı o dik yokuş. Oraya ineceğiz. Oraya inerken de inanılmaz sadece. Çok güzel olacak bence.
Yani vlogda o inişi görürseniz çıkışın nasıl bir şey olacağını tahmin edersiniz yani.
Evet. Aynen. Aynen. Aynen güzel olacak.
Terrified. I want everybody to understand this.
I don't understand.
I don't understand.
There are a lot of things we don't understand either.
We need answers from you. What did you expect to find? What did you expect to find?
What's going to be our future?
It's your responsibility to do something about it.
Well, I have the key in my hand. All I have to find is the lock, the lock, the lock, the lock. Now listen to me, all of you.
Que sera, sera.
Sadjım hazır mıyız? Hazırım. Gidiyoruz galiba. Hadi bakalım. Hadi gidelim. <laughs> Gidemiyorum. Gidemiyorum.
Hey, Mr. DJ, next time you play a record, make sure the needle's in the groove. The edge doesn't sound so nice.
Emrah'cığım.
Evet.
26 kilometre yürümeler, kamplar, dalışlar derken artık KELLER Production olarak bir de koşuya başladık.
Bu eksikti. Bir de bakalım.
Bunu da tamamladık. İnşallah tamamlayacağız en kötü. Hadi bakalım. Hacım.
Evet.
Birinci kilometre. Hafif eğimimiz var. Sanırım 6.12 ortalamayla koşuyoruz.
Aynen.
Bitecek bitecek bu. Tamamlayacağız. Sonra burada 21K. Önümüzdeki yıl.
Gaza gelme.
Tamam gel gel. Motivasyon böyle bir şey.
Patika iniyoruz.
Evet. 4.47 parkurun 4,5 kilometresinde patikaya giriyoruz. Biraz zeminimizi yorabilir. Bakalım sakatlık vermesin. Dikkatli sadece. 6.60. Evet. 6.60 kilometre. 46.23. Devam. Hadi bakalım abi. Hadi. Biraz önce fark ettik ki bu işin raconu buymuş. MC Rüzgar Gülü.
Aynen.
Güneşe dön. Ne? Güne bakan mı diyelim?
<laughs> Güne bak.
Güne bakan. Aynen böyle koşuyormuş. Biz de öyle yaptık. Sadece şu an itibariyle kendi rekorunu kırdın, ne düşünüyorsun?
Evet.
Duygularını alayım.
Şu an duygusuzum.
9.11 ile.
<laughs> Yani
9.11 ile. Ama evet.
koşunun sonunda yapmak istediğimiz şey direkt yapmaya başladığımızda duygulanacağım.
Okey.
Şu an duygusuzum.
Okey.
Sadjımla şu an 10.20'yi koşuyoruz. Yani Emrah kariyer rekorunu geliştirmeye devam ediyor. Sanırım kariyer rekoru start finish'te son bulacak Emrah bugün iyi bir performans sergiledi.
İnşallah.
Sadjım, bu galiba finish demekti.
Evet.
<laughs> Az kaldı.
Herhalde az.
Sık. 11'i devirdik, az kaldı. An itibariyle 11 kaç koştuk abi? Saate bakmadım ben.
Bakayım şimdi.
Parkurun tamını görmedim.
Bir daha çıkalım. 11.33.
11.33.
11, 11 diyelim yani.
11 kilometre. İyi, gayet koştuk. Biraz yoruldu. Bunun yaklaşık 4 kilometresi yakını
Herhalde.
şeydi değil mi? Patikaydı. Yani 7'ye 4 mü? 7'ye 4 gibi. 7 asfalt aradaydı patika. Biraz orası yordu ama gayet iyi geçti. Atmosfer de gayet güzel. Önümüzdeki yıla katılır mıyız?
Antrenmanlı katılmak lazım. Böyle olmuyor.
Evet, tabii böyle olmuyor yani.
Aynen.
Ama bence yine keyifliydi yani.
Yok yok, keyifliydi en azından.
Evet, süper.
Sıkıcı değildi.
Evet. Ha, bu arada.
Bu şekilde bitti. Ha, bunu göstermeyi unutmayalım.
<laughs> Evet, madalyalar.
Biz kazandık. Kimseye söylemeyin ama yani.
Evet. <laughs> Isıralım mı?
Aynen.
Kendisi bizim ilk madalyamız olur. Hacım, hala gelenler var.
Hala gelenler var. Ne bitiremiyor.
Bitiremiyorlar.
Bu arada bu da ödül.
Koşamıyorsanız gelmeyin arkadaş. Bu da ödülümüz. Efsane üzüm.
Aynen. Mükemmel bir şey.
Belki hayatımda yediğim en güzel üzüm olabilir.
Aynen.
Evet. Run the Island'a ilk katılışımızda 10K madalya. Bizim için önemli olan bitirmek ve tamamlamaktı. Başardık. Sadjım'ın ilk rekoruydu bu arada. Kendisinin kariyer rekoru 11 kilometreyle.
Kariyer rekoru.
Tebrik ediyorum.
Ben de söyleyeyim.
<laughs> Keller Hanım'ı, Keller Production.
Bana katlandığınız için teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Evet. Seneye buradayız.
Aynen.
Dakikalar oldu, hatta yarım saati geçti ama sadece <laughs> hala da madalyasından ayrılamıyor. Hala da üzerinde gördüğünüz gibi sevinç çığlıklarını atmaya devam <laughs> ediyor orada.
En birinci benim. En birinci benim. Evet. Bu madalyayı sevgili eşim Didem'e, çocuklarım Kartal ve Beren'e, kayınvalideme, kayınpederime, anama, babama, ablalarıma, bütün mesai arkadaşlarıma, canım müdürüm Ali Bey'e, Erol abiye, Nevim Hoca'ya, bütün öğretmen arkadaşlarıma ve bütün öğrencilerimize armağan ediyorum. Onlar için koştuk. Bizleri sizler var ettiniz. Ağlayacağım, saçma ağlamak istiyorum.
Yok yok, kapatıyorum o zaman, ağlama.
Evet Emrah Burul. Klasik bir etkinlik sonrası bira keyfisi yine yaptık yapacağımızı.
Aynen. Artık rahatladık.
Evet.
Kendimize geldik. 11K koştuk.
Birazdan
Artık dönüş yolculuğu başlayacak.
ödül töreni var ama bizi ilgilendirmiyor. Biz ödül almayacağız. Sadece yorgunluktan şu an oturduk, kalkmıyoruz yerimizden. Birazdan biralarımızı içtik ama bizim için nasıl bir yarış daha başlıyor o da. İndiğimiz yokuşu eğer bir <laughs> çekici bulamazsak bisikletle çıkacağız ama nasıl çıkacağız?
Bisikletle çıkacağız tekrar.
Kim çıkarır? Nasıl olur o kısmı hiç bilmiyoruz.
Bacaklar mı bizi çıkarır, biz mi onları?
Evet. Yürüsek de yürüyerek de çıkamam ben orayı.
Çok uzun.
Evet. Biraz sıkıntı bakalım. Yani muhtemelen şurada ödül töreninden sonra birileri gider.
Traktör arıyoruz.
Abi biz de çek falan deriz ya, bekleyelim. Bakacağız. Öyle yani, durum bu. Evet. Ayazma sahilinde yarış etkinliğimiz, ödül töreni falan filan son buldu. Artık terk ediyoruz. Birazdan bisikletlerimize <laughs> binip
Ama terk edişimiz bisikletle olduğu için terk etmek istemiyoruz.
<laughs> bisikletlerimize binip o indiğimiz yokuşu nasıl çıkacağımızı düşünüyorum.
<laughs> Şu an öyle bir sıkıntımız var.
Allah'ım inşallah bir kamyonet, pick-up, traktör karşımıza çıkarır da oraya çıkarız diye düşünüyorum.
Bizi çıkartır, çeker, iter, kakar.
Çünkü ya yürürüz, yürürüz abi, yürürüz.
<laughs> Yani en kötü ihtimal öyle yapacağız.
En kötü ihtimalle olur. Yani yürürüz.
Bir de gördüğünüz gibi sadece bütün yükü bana verdi. Bakın arka taraf falan dolu.
Evet, evet. Ya ama
Ben 20 kiloluk bisikletle çıkıyorum. Hani Allah kolaylık versin.
işte. Ama onun bisikleti daha iyi.
Gerçi o da beni yolda itti şimdi, hakkını yemeyeyim.
Benimkinin vites sıkıntısı falan var ondan.
<laughs> Evet.
Evet, Run The Island etkinliği 11 Eylül 2021 tarihi itibariyle tamamlanmış bulunmaktadır. Öyle yürürüz, tamamlarız falan filan yapmadık. Gayet de güzel bitirdik. Yani koşarak bitirdik.
Baya baya koştuk yani.
Yürümedik yani. Hepsini yaptık. Bizim için önemli olan bitirmekti. Buradaki atmosferin bir parçası olmaktı. Organizasyon yapan bütün ekibe, Randa, özellikle Elif Hanım'a. <laughs> Elif Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bu arkadaştan ötürü. Elif Hanım çok teşekkürler. Öyle yani. Teşekkürler herkese.
Bizi götürür müsün? Tutunacak. <laughs> Tutunalım ya. Vallahi abi bak koştuk, perişanım ya. Tamam sen bilirsin, teşekkür ederim. Yapabiliriz.
Ortada 50 dakika var.
Emre hocam 50 dakikanın 20 dakikasını yemek yeriz. Biraz da şu köşeye geçer, orada biraz da çay içeriz.
Çay kahve bir şey yaparız.
Evet, sonra da yavaş yavaş feribotumuza biner.
Feribotumuza doğru geçiş yaparız.
Aheste aheste gideriz.
Aynen öyle.
Evet, elveda Bozcaada. Önümüzdeki yıl Run the Island'da görüşmek üzere Bozcaada.
Burada aynen. Seneye görüşürüz inşallah.
Esen kalın.